Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün ormandayım ve Chou oynayacağım. Hemen şöyle kırmızı buff'tan başladım. Umarım şu velet aşağı tarafta çıkar. Aynen burada çıktı. Hemen oraya oynamamız lazım. Ama Selenalar var ya. Birazcık sıkıntı yaşar mıyız acaba? Toparlanın bakayım. Buradalar. Çok güzel. Ölmesi lazım bunun. Ölmeyeyim be bro. Çok güzel. Çok güzel. Ah ah. Birazcık daha erken şunu deneseydim. O da artık yoktu piyasada da. Yeme o stun'ı. Tamam. Hemen kendi şöyle buff'ımıza geçelim. İnfazı varsa öldür ama yokmuş. Buff'ımı aslında base attıktan sonra mı alsaydım diyeceğim de. Base atacağım kim söyledi diyerekten. Şöyle hemen devam. Alma sakın son vuruşu, aman diyeyim. Tamam. Ayakkabıyı büyü direnci mi yapalım? Bir düşüneyim. Ne var karşıda? Evet. Evet. Kesinlikle büyü direnci yapmalıyım. Yukarıda birileri var. Saflaştır kimde var? Bir bakabilir miyim? Oo, Selena da var sadece. O da az önce bastı zaten. Bir dakikacık daha korumasız halde. Ultimiz hazır. Bunda misilleme mi var? Hiç önemli değil. Gördü mü acaba beni? Base mi atıyor? Attı be gerçekten.
Resurrecting soon.
Ulti basıyormuş bu arada. Çıkmamız lazım. Akai'siz oynayamayız. Akai'nin de canı çok az. Dikkat et. Faşa geliyor aslında da. Şu aşağıya bir tur destek vermemiz lazım. Bak kaplumbağamız boşa gidecek arkadaşlar. Oy cana bak. Kesemez gibi ya. Hadi aslan. Hadi aslan.
Has been slain.
Ah be.
Killing spree.
Senin farmını alacağım ama biliyorsun değil mi bunu? Bunu biliyorsun değil mi? O farm tabii ki burada böyle kalmayacak. XP ihtiyacımız var yani, XP alalım kardeşim, sen zaten 4'sün, senin böyle şeylere ne ihtiyacın var ya? Sen zaten oyuncusun ya. Ellerimiz şunda hazır beklesin. Çık abi. Temiz altın dızladım ve buna gerçekten de ihtiyacım vardı. Net vardı yani. Yalnız hiç görüş yok. Bu ne yapıyor? Bana mı hazırlıyor? Umarım çalma gibi bir şey yapmıyorsundur ama. Baya baya çalacak da. Bak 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 bak, yazı yazıyor. Yazı yazıyor resmen. Ne yapayım sana, red buff mı salayım? Deliye bak ya. Orman oynuyorum oğlum. Derdi ne acaba? Farmını aldım diye mi bunu yaptı acaba? Az konuş ya. Geldim oraya. Yalnız işte hala görüşleri var.
Bir yere oynamamız lazım ya. Nata ile falan oynamamız gerekiyor da. Nerelerde görüşleri var hiçbir fikrimiz yok. Nerede, geliyor mu? Üf, ne yedim ben stun ya? Yedim, öldü mü bir de? Of, arkadan bir tane Müslüman gelip şunlara vurmuyor ki keselim ya. Öldür onu. Öldür onu. Güzel. Süper abi. 0-0-3. Şimdi aşağı gideceğim bir tur. Oraya bir oynayalım ya. Geldim genç. Biraz daha geç bekletirsen öleceksin. Kardeşlik. Güzel. Öldü ama zaten. SS ulti attı. Neden erken toplamadı anlamadım ama. Galiba toplasaydı da ölecekti. Ben şu red'e bir oynayayım abi. Red'imi alayım. Bu biraz bana kin tuttu herhalde. Benim buff'ımı alacak bu. Şu artık da yükü almam lazım ya. İkili ormanlar kesilince yük toplayamıyorsun. Birazcık sıkıntıda kalıyor. Akai beni karşıya çağırıyor. Ama gidebilir miyiz ki? Gidemeyiz. Şuna yetişelim. Burada görüşü var mıdır? Yukarı kule gitti bu arada.
Our turret has been destroyed.
Şu faşa niye lane'inden çıkıp sürekli buraya gelmiyor? Bırak oğlum. Satmışsın zaten o kuleyi. Şimdi Akai'yi mi göreyim, aşağıyı mı göreyim? Akai'de kim var ki? Güzel çocuğu kestiler bu arada. Çık onu da babuş. Fazla çıktım bu arada iteme. Geldim oraya. Oraya geldik, oraya geldik, oraya geldik. Oraya geldik. Hadi be. Erken bastım bir de. Öldü zaten. Kaplumbağa ne alemde? Alalım kaplumbağayı alalım. Fiske yokken de bu çarın da pek tadı çıkmıyor ya. Onu fark ettim şu an. Oynanır da yani. Öldü bu arada yavaş yavaş. Akındıra akındıra öldü. Ölmen lazım. Teşekkür ederim. Canı ne? Full. Base'e koş. Base diyorum. Mid lane'e koş. W'm gelmez ki basalım. Şimdi. Şu 7 deniz bir bitsin artık da birazcık hasar vurabileyim lütfen. Gus nerede? Gus'a farm. Gus'a buff çaldırmayalım hoca. Alo. Dur basmayacağım. Pençem yok çünkü şu an.
Our turret has been destroyed.
Çalar bu kesin.
Okey. Şimdi alabilirim burayı. <laughs> Şimdi devam etseydim ne olacaktı? Pençem olmayacaktı. Gelecekti de hızlayacaktı o buff'ı. Aa, çocuğa girdiler. Çok güzel. Hırs ya bunlar hep. Ulan önümden stun geçmiş. Yok değil mi kaplumbağa buff'ı falan alma gibi dertleri? Yok da Gus yine öldü. Ulan ben o YSS ultisini almamak için kaç defa base'e kadar yürüdüğümü biliyorum. Adam 2'dir YSS ultisini aynı şekilde ölüyor ya. Vallahi billahi. Kardeş biter misin artık? Sen niye bitmiyorsun daha ya? Çünkü ekstra bir sürü boş item çıkmışız. Çok güzel. Kesemeyiz bunu da. Dikkat. Kanka kesemeyiz. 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 Ultimede çok bir şey yok aslında ama şu kaplumbağayı alalım. Tamam. Misillemesi gitti. Kaplumbağayı görsene. Oynayayım. Oy, stun yedim. Kaplumbağa be. Ama bunu tek başıma alamam ki. Alırmışım lan. Niye alamıyorum? Yardım da ediyor bak YSS. Sağ olasın. Delikanlı görün delikanlı. Gidemem ama işte bu sefer oraya. Hemen şuraya itelim. Gitme. Gitme, sana muhtacım. Buraya iteceğim, çıkacağım. Kuleye oynayabileceğimi sanmıyorum. Buff'lar var zaten. Şimdi valla bir hata, yani şu ufacık bir hatayı bile affetmeyecek bir pozisyonda oynuyorum şu an. Yani direkt acımazlar, yok ederler. Fiskemiz falan hiçbir şeyimiz yok. O yüzden bir elim lan dur bas şimdi çaldırırız maldırırız. Bir elim W'da oynamaya çalışıyorum. Elim hep orada hazırda, emin olun. Yoksa çaresi yok. Hiç acıma, hiç acıma. Tuttuğunu keseriz, tuttuğunu keseriz. Yukarıda Alice var. Kaçırma adamımı ya. Selena bas, şey bastı galiba. Şey, karsopası. Tamam kardeş sensin.
Yedim de. Çok güzel. Onu yemedim işte. Sen bir gel şimdi buraya. O stun'ı yine atmış buraya ya. Elim W'da. Nereye açacağım? Abi elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum da. Nata'ya bak 13'e 1 4 oynuyor. O kadar kill'i nasıl ne ara aldı lan o hiç farkında değilim. Kes bakalım burayı. Şimdi red buff çıkacak. Artık bir kule oynasak var ya süper olacak ya.
Lord resurrecting soon.
İçimde mi o? Çık abi. Yeriz aslında biliyor musun? Şu an hasarım öyle yüksek ki. Şunu keseriz hatta. Kes bunu. Çok güzel. Kuleyi açsın. Girsem aslında açarım o kuleyi. Dur 7 denizin pasifi gelsin. Korktum ya. 16 canı var zaten. Hadi ben oraya bir fitil vermiş oldum. Çok güzel. Ultim var. Ultim var. Salmayın diyeceğim de saldılar. Öldü mü Nata? Ölmedi, güzel. Kanka işte orada. Tamam. W'm az be erken gelseydi onu da kesecektim de. Ay ne W bastım ne ulti bastım ne bir şey yaptım. Üf, çok geç kaldım kullanmak için ya. Lord gitti. Bir şey ifade etmiyor. Nat şu Pharsa'yı nasıl bu kadar kötü oynuyorlar aklım almıyor. Bak oynarken yalvarıyorum diyorum ki lütfen ya. Bak main'im olmadığı halde Khufra ve Pharsa'yı birçok main'inden daha iyi oynadığımı iddia ediyorum ya bak. Tamam bak görüyor musun? Bak adam buff alıyor ya. Çok bir işe yarıyorsun git buff'ı al zaten. Sal onu ya. Red'i de al kardeş. Buyur sana verelim pençeyi. Sen oynasaydın ormanı. Allah Allah. Şu Pharsa'yı oynarken adamları gördünüz mü? Bir tane ulti atın. İki tane tutturduğunuzda adamlar zaten yamulmuş oluyor. Geber. Sığır. Ondan sonra Osman bir şey dedi. Osman sinirlendi. Buff'ı alıyorlar sonra bir de ölüyorlar ya. Çık geri çık. Orada atma ultiyi.
Çok güzel. YSS düştü. Kufra birazcık satıyor hasarını. Hasar oyuncusunu. Video olmasa şu anki çıkmıştım oyundan. Vallahi oynamazdım ya. Böyle maçları cidden oynamıyorum. Tavsiye ederim. O kadar keyif verici ki. Bir sıkıntı mı çıktı abi? Kapatın oyunu, çıkın. Ne lan, dünyanın sonu mu? Bir tane oyun kaybedersin. Main'in değilse. Tabii takımdaki şimdi diğer arkadaşların main'lerine falan da bakmak lazım. Her maçta böyle bir şey yapmayın tabii ama. Hak ediyorlarsa acımayın abi. Net. Lan nasıl vurdu bir tane yetenekte o kadar o ya. Nata falan. Nata diyorum. Şey nerede Kufra? Görüşü varsa o Nata'nın şeyin. Selena'nın can yakacaklar. Görüşleri var. Bu sahne bana bir şey hatırlattı ama. Zıplama geliyor, zıplama geliyor. Tamam. Tiskesini aldın, zorlama. Zorlama, zaten yeteneğin yok. Şunu ben bir alayım. Buff'ları bir kaçırmayayım ya. Diğer itemine çıkalım. Yine biz bir kanat yapalım abi. Cepte dursun kanat. Aslında yine hasar yapmam daha işime gelebilirdi ama. Lane iteceğim. Çok güzelsiniz. Aferin lan. Süper. Hadi lan YSS. Bir hata bak. Aslanım burada yengeç var. Cık, giremem. Üzgünüm. Üf, yalnız ne vurdum ya. Berbat oynuyorsun birader. Video izliyorsan yemin ediyorum. Bir de Türkiye'nin o 3 mü öyle bir şeydi. Kim tanımıyorum ama. Kes onu. O da öldü. Süper, bu kadar lan. Ya gerçekten kazanacağız. Çok kolay kazanacağız ama ne bileyim ya. Bir şey eksik ama ne? Bak adam cidden bilmiyor Faşa'yı. Çok ciddiyim, bilmiyor. Ben o çarı alsam şu an bunları oynatmazdım. Bu ilde bak, bu ilde. O yetenek, o iki item var ya. O iki item Selena'ya tek atar. Yani iki tane vurduğun anda ölür Selena. Job da eğer devreye girerse ve Faşa'nın kendi kuş pasifi de varsa üzerinde. Net ölür. Bozdu beni.
Bum bum bum. Yürü git lan. Arkadaşlar ne olur bakın. Lord'a 10 saniye var. Hadi kurban olduklarım. Satmayın orada. Az önce yine böyle bir maç kaybettim. Yine Chou orman oynuyordum. Lütfen bakın bekleyin. Tam 12 saniye vardı. Gitti karşıdan 2 kişi öldü. Karşı 2 kişi öldü bizden. Tam da şurada öldü yine. Yine aynı sahne. O yüzden bekleyin. Sadece bekleyin ve kazanalım oyunu lütfen. Şimdi Lord'a bir oyun yapmamız lazım. Aslında şu bot lane itilseydi. Red buff'ı şu an almama gerek yok. Hadi bu Akai'm. Aha satmış şu. Kendine gel. Kendine gel. Bence bot lane itmeliyim ya. Bot lane açık kalmamalı. Sesi Faşa gerçekten çok kötü. <laughs> Çok kötü. <laughs> Çok kötü oynuyor. Yamultması lazım ya. Bizi Lord'a senin sokman gerekiyor. Bak ben ormancı olarak şu an gitmişim bottan görüş veriyorum adamlara. Aldığım riske bak. Kes burayı hemen. Çık. Hadi Faşa şunları bir yamult direkt Lord alalım bak. Lord'u keseriz. Seri seri keseriz Lord'u. Şimdi ben buna pençemi nasıl atacağım? Sokmayacağız Lord'a bir 20-30 saniye. Yapacak bir şey yok. Yeter ki oradan çıkayım da. Kanadım açıldı bu arada. Var mı buraya gelen? Red'ine geleceksin değil mi? Bir gel lan. Çok güzel. Doğru rüzgarı varmış. GG. Evet Lord kim aldı? Hop. Aynen Alice aldı. Bir kere de zaten çalsalar şaşırırım. Nasıl kazanacağız artık şu maçı? SS de öldü benden sonra da. Nata da gitmiş. Bot lane'i rahatlatalım bari de. Burada bir aksaklık çıkmasın. Bura gelmesin bari biz yukarıyla uğraşırken. Burayı bir tur daha etmem lazım. Pençeyi Lord'a saklayacağım. Lord'a birazcık vurun. Faşa çok kötü ya. Türk de değil. Derdimi de anlatamadım. Hangi ülke bilmiyorum ama. Laftan da anlamıyor eleman. Paşa geri çık. Buraya geliyor.
Our turret is under attack.
Ultiyi basmasın diye <gasps> her şeyi yaptım. Ben ne ara o kadar hasar aldım lan?
Our base is under attack.
Lord bana vurmuş ya.
Enemy has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
Kesin onu. Tamam, bot kule açıldı mı? Orası açılır. Yalnız midden oyun bitmez. Ben ölmeseydim biterdi. Abi ne yap? Char'ın zaten late'ini oynayamayacaktım ki biliyorum yani. Şimdi bu saatten sonra gözlerinizi koruyun abi benden. Güneş gözlüğü falan takın. Net ekranı göremeyin yani. Gözleriniz birazcık kapalı olsun benim için. Yoksa birazcık sıkıntı yaşayacaksınız. Ya late'ini oynayamam Char'ın yani. Biliyorum kendimi. Erken oyunda işte iş yaparız da late'de bilmiyorum, kestiremiyorum neler yapabilirim. Kesecek adam da kalmadı. Hadi aslanım. Aha kötü ulti attı. Kes, süpersin. Botu itiyorum ben. Bot top bak, şu botla midin farmını açarsak şey kulesini süper olacak. Hadi koçlarım. Hadi koçlarım benim. Buranın da kulesi açılmış. Üstünde açılmış. Şu an orada mı olmam gerekiyordu acaba? Ormanı satamam. Akai'nin öyle bir oynaması gerek ki. Ya bir şey diyeyim mi? Oynaması da kurtarmaz. Oraya girecek adam da yok. Faşa ya. Bak net faşa. İki büyücümüz var. İkisi de şu an iyi değiller. Oğlum git. Ya ultim varken Allah aşkına git. İki tane vur şunlara ya. Atlayın arkadaşlar şu çarı vallahi. Oynarken atlayın ya. Faşa kadar zevkli bir çar var mı lan bu oyunda? Bas ultiyi kardeşim, yamuluyorlar adamlar zaten. Tamam, mesafeyi çok iyi koruman lazım da. Ya şu an o çocuğa sıkıntı oluşturacak bir kahraman yok, anladın mı? Ne bileyim bir Yuzong yok, bir Link yok, bir Fanny yok, bir şey yok yani. Gördün beni ya Selena. Hı? Bir de öleyim. Helal lan Faşa. Helal lan aslan parçası. Çözdü Hero'yu sonunda. Lord'dalar ya. Alırlar o Lord'u. Bu sefer tutamayız da o Lord'u. Çok zor.
Sat şunu. Ver zırt derneği bana. Deneyelim mi ya? Paşa'nın denemesi lazımdı ama. Çok geç. Gençler 5-5 fight diyemeyiz. Ben onu söylüyorum. Başka da bir şey demiyorum şu an. Çıkartamaz mıyım şuradan birini ya? Başka bir şey istesem olacakmış herhalde. Bana vurma Lord. Ne yaptı burada? İçeri girerlerse oyun biter. Okay adamsın. <gasps> Ula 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 ula.
Defeat.
Hangi karaktersiz bitirdi? Büyük mü bitirdi? Kufra'nın oradaki küçük mü? Ya hangisi bitirdi ya? Olacak iş mi bu? Ulan bunun olacağı nereden beri belliydi biliyor musunuz? O benim minyonlar kaç defa oyunu bitirdi ya benim videolarda. Bizim minyonlar bitirdi kaç defa oyunu. 3-4 defa herhalde bu 15-20 gün içerisinde. Belki işte bir ay içerisinde. Hadi 2 ay olsun. Minyonlar <laughs> bitirdi ya oyunu bizim. Bu sefer cezasını çektik işte. Bunların olacağı belliydi yani de. Yapacak bir şey yok. Ellerimize, kollarımıza sağlık. Şu Gus ve Paşa hariç diğer arkadaşları honorlayacağım. Gus acaba ne yazdı? Çok merak ediyorum ya. Kestiğim kısımlarda falan da durdurup bakmadım yani. Faşa zaten Allah'a emanet. Taşıyabilirdi oyunu ama bir şey demeyeceğim. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Gününüz güzel geçsin. Allah'a emanet olun.